Şiirler arası bir yolculuk bu. Ruhum terminal, bekleme salonumda yatan mutluluklar. Emanetçide hüzünlü şairlerin müsveddeleri. Cenazeler el arabalarında taşınıyor. Koridorlarda kek kırıntılarını dolaştırıyor kediler. Ayrılıyor perondan yalnız kalan düşünceler. Şiirler arası bir yolculuk bu. Biz kavurucu sıcaklarda bir palmiyenin altında dinlenen, yağmurlu havalarda şemsiye açmayan, geceleri uyumayan insanlarız. Bizler için her anın, her yolculuğun bir edebiyatı vardır. Bu yüzden de yağmur bile yaş alır gözlerimizden. Her aşık gökyüzüne kurar terminalini. Çünkü yeryüzündeki felaketlerden kaçmanın yolu gökyüzüne çıkmaktır. Şiirler arası bir yolculuk bu. Sonu gökkuşağı ya da dolunay.